Herkese merhabalar. Nihayet mücadeleye başlıyoruz. Ve hemen şanssız oldum. Sadece bir paket sakızım var. Bende bundan çok daha fazlası var. Bende aslında bir sürü. Alex, gerçekten şanslısın. Ama sakızlarımızı önce yiyebiliriz. En azından bir şey. Hubba Bubba'ya bayılırım. Özellikle de bubblegum tadında. Ne yapıyorsun?
Awesome! Come on!
Sakızı senin ama çöpleri benim mi kaldırmam gerekiyor? Al sana. Ay, hadi ama kızma. Şu an ne kadar büyük baloncuk şişirdiğime baksan iyi edersin.
Awesome!
Balonla oynayabileceğinizi biliyor muydunuz? Ama bunun için gerçek bir usta olmanız gerekiyor. Vay canına, gerçekten çok havalı. Alex, aferin sana. Ama şimdi sakız çiğneme sırası bende. Önce ambalajdan kurtulacağım. Bana çok yardımcı olacak bir yöntem bile biliyorum. Vay canına, çok havalı. Şimdi onları yeme zamanı. Dudak süpürgesi aktiflendi. Vay canına. Şimdi gerçekten büyük bir balonun ne olduğuna bakın. Benden daha büyük bir balonu şişirmesine izin vermeyeceğim.
Oh, no!
Ne yaptın sen? Korkunç. Balonumu patlatmakla kalmayıp kaşlarımı da elimden aldın. Şimdi nasıl yaşayacağım? Onları tekrar yapıştırırsın. Tamam, sadece biraz panikledim. Tamam. Biraz sakız denemek sırası sende. Hmm. Sonunda ambalajdan kurtulmak için özel bir icat hazırladım.
Awesome!
Çok etkili bir yol. Şimdi onları birer birer yiyebiliriz. Gerçekten büyük bir balon görmeye hazır mısınız? Öyleyse gidelim. Mila, kes şunu. O çok büyük. Şimdi ne yapacağız? Onu yere nasıl indirebilirim? Bir fikrim var. Bir sapan kullanarak bir topu patlatmanız gerekiyor. Alex, ateş et. Neden ben? Çünkü aksi takdirde Mila uzaya uçacak. Hadi daha hızlı. Çarpık. Her şeyi kendim yapmak zorundayım. Rita, aferin, başardın. Kuşlarla arkadaş olmam gerektiğini düşünmüştüm artık. Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar.
Oh no!
İşte sadece bir tane nar var. Bende bir sürü var. On tane. Daha fazlası olamaz. Aynen. Tabii benimkine bak. Ama benimki daha lezzetli. Mila önce sen ye.
Okay.
Yaşasın. Narı çok severim. İçindeki tohumların ne kadar lezzetli olduğuna bir baksanıza. Gerçi onları yemek için pek uygun değil. Ama böyle küçük tatlılar için hep yanında cımbızım olur. Lezzetli, rahat ve ellerinizi kirletmenize gerek yok. Tahılları bir tabağa koyup hepsini bir kere yemem daha iyi olur. Çok daha lezzetli. Harika oldu. Tam olarak yüz tane. Bu çok havalı. Öyleyse eskiden olduğundan daha fazla yüz kat daha lezzetli olacak. Sadece bir narım olsa bile yine de çok mutluyum. Alex sıra sende.
Okay.
Önce en lezzetli olana ulaşmanız gerekiyor. Narı kesmek çok kolay. Onu parçalamak ama... Aa! Korkunç. Alex artık manyak gibi görünüyorsun. Manyak olmak lezzetli değil. Ama bir nar yemek inanılmaz resmen. Alex çıldırdı. Böyle bir şey yok. Ben sadece lezzetli bir nar yiyorum. Hepsi bu. Aslında Vida sen de vaktini boşa harcamamak için başlayabilirdin. Gerçekten ben de başlayabilirim. Mila, bıçağa ihtiyacım var. Tamam al.
Awesome!
Sadece bunları yemek sıkıcı. Ama onlardan iştah açıcı meyve suyu yapmak eğlenmekten daha fazlasıdır. Meyve suyu makinenin nasıl olduğuna baksanıza. İşte bu. Büyük çok. Büyük bir meyve sıkıcı artı bir sürü nar. Çok fazla lezzetli nar suyuna eşittir. Siz buna baksanıza. Onu çabucak içmemi istiyor.
Awesome!
Lezzetli oldu mu? Çok. Vita artık yüzünde bile meyve suyu var. Bu sorun değil. Ondan kolayca ve kolayca kurtulabiliriz. Hmm. İşte bende sadece bir şişe kola var. Bende daha çok. Bak Mila'da ne kadar var. Evet bakın kola şişelerinden bir kulem var. Ama yine de ilk ben içeceğim. En azından bir konuda şanslıyım. Kola her zaman lezzetlidir.
Ondan sonra midem hep konuşur. Tüm kola şişelerimi bir kerede nasıl açacağıma dair bir harika fikrim var. Açmam gerekiyor ve sonra geçen yaptığım özel bir pipete ihtiyacım olacak. Bu harika bir fikir. Yine de kola çok lezzetli. Görünüşe göre birileri dışarı çıkmak istiyor. İşte bu güçlü bir kükreme. Siz ne sanıyordunuz? Sonuçta ben bir erkeğim. Ben Pepsi'yi daha çok seviyorum ve bir şişe aldım. Ne kadar havalı. Neden? Şimdi her şey düşecek. Ne olmuş yani? Bırak düşsün. Ama şimdi üst katlara ulaşmak zorunda kalmayacağım. Bahse girelim, bir kere de tüm kola şişelerini içeceğim. Sana inanıyoruz. Hadi Mila. Wow! Hı? Hey, bize çöp atma yeter ki. Aynen, bunlar şişeler. Yüzüne bir kavanoz almak acıtıyor. Üzgünüm, sadece duramıyorum. Tatlım, sana ne oldu? Karnını gördün mü? Evet, bunların hepsi gaz. Aa, kurtarın beni. Bu acil bir durum. Vay canına. Ah tatlım, artık kola yok. Artık istemiyorum zaten. Artık bana sığmaz. Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Hmm, çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Cool!
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmam lazım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum.
Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hello. Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Come on! Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır. Sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım. Yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim.
Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim.
Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Julie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Ne kadar çok ürün var. Ve bu harika. Onların yardımıyla çok lezzetli bir makarna yapabilirsiniz. Tamam, denemeye değer. Nereden başlasam acaba? Sanırım spagetti alacağım. Bence onları suya koymam gerekiyor. İşte böyle, gayet iyiyim. Ama girmiyorlar. Kaşıkla doldurmaya çalışacağım. Ha, buldum. Başka bir yaklaşıma ihtiyacım var. Sadece onları alıp ikiye böleceğim. Zavallı Jane, sen ne kadar beceriksizsin. Sana daha fazla dikkat etmeliydim. Tamam, spagetti alıyorsun, sıcak suya koyuyorsun ve bekliyorsun. Sonra da tencereye tamamen dağılacaklar kendim. Büyük anne, böyle öğretmenize gerek yok. Profesyonellerden örnek almaları gerekiyor. Ev yapımı erişte yapacağım. Dükkandan çok daha lezzetli. Bunun için en kaliteli un, yumurta ve biraz tuza ihtiyacım olacak. İyice yoğuruyorum ve hamur hazır. Onu siyah boyamak istiyorum. Bunun için mürekkep bağız mürekkebi kullanıyorum. Tamamen güvenilirler. Sadece birkaç damla gerekiyor. Ve şimdi ellerini kirletmemek için eldivenle hamuru karıştırdım ve biraz durmalılar. Bu yemeği hazırlamak için yeterli zamanın olduğunu hiç sanmıyorum. Her şey hazır. Hamuru yuvarlamanın zamanı geldi. Bu en zor iş ama ben hallederim. Şimdi özel bıçak alıp hamuru keseceğim. Ne kadar yumuşak olduğuna baksanıza, eminim yemeğin çok lezzetli olacak. Hamuru unla serpiyorum. Hepsi bu. Kaynatabilirsin. Kaynar suya atıyorum ve çeviriyorum. İşte böyle. Bir tabağa koyabiliriz. Şimdi Ben de hazırlayacağım bir sos. Bence en iyi deniz ürünleri makarna ile birleştirmelidir. Sadece küçük ahtapot koyacağım. Biraz garip görünüyor. Yüksek mutfaktan hiçbir şey anlamıyorsunuz. Sosu da ekleyelim. Hepsi bu. Bobby makarnayı deneyebilirsin. Sanırım benim torunum ketçapı daha çok seviyor. Jane, ne yapıyorsun? Spagettiyi tavadan çıkarmaya çalışıyorum. Bu hiç makarna gibi görünmüyor. Daha çok makarna güvecim oldu. Bence bunu alsak iyi olur. Aa, acilen başka bir şey buldum. Biliyorum, hazır Çin noodle'ını aldım. Bobby onu hep seviyor. Açacağım, baharat ekleyeceğim ve su dökeceğim. İşte bu. Bu acı nasıl görünüyor? Bence hiç fena değil. Vay canına, ne kadar çok yemek var. Gözlerim dağılıyor. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Aa, işte bu. Bundan nefret ediyorum. Ahtapotlar beni korkutuyor. Ama ketçaplı makarnayı seviyorum. Bu sosu seviyorum. Evet, parmaklarını yersin. Çin noodle'ı hoş bir sürpriz. Onu hep seviyordum. Peki ne seçsem? Aa, çok acı. Birisi çok fazla biber koymuş. Neden? Harika. Ben sevdim acı şeyi. Torunum ne istiyor bu kez? İşte bu. Bana cips hazırlayın. Nasıl istersen bebeğim. Ya patatesle ne yapacağımı bilmiyorum. Endişelenme. Öncelikle temizlemelisin böyle. Sonra da mümkün olduğunca ince kesiyorsunuz. Tavaya daha fazla yağ döküyoruz ve lezzetli çıtır çıtır bir şey olacak. Sobayı tam güce açıyoruz ve patatesleri tavaya gönderiyoruz. Zor bir şey yok gibi görünüyor. Teşekkürler büyük anne. Ben de deneyeceğim. Patatesi alıp soyuyorum. Sanırım yanlış bir şey yapıyorum. Garip, neden bu kadar küçük bir parça kaldı? Parçalara ayırdım. Harika. Şimdi yağı tavaya döküyorum. Ve açıyorum. Ve hepsini oraya gönderiyorum. Hayır Jane, bunu yapma. Ay, ne kadar sıcak. Yandım. İyice bir yavaşça koymalıydın. Acele et, kapat onu. Senlik değil yemek yapmak. Ya hadi ama büyük anne, iyi olacak. Jane, senin yüzünden dikkatim dağıldı. Ve neredeyse yemeği unutuyordum. Yine de özel bir şey yapacağım. Benim cipslerim sizinki gibi patateslerden olmayacak. Hep ekmeklerden olacak. Bu sayede daha da gevrek ve çıtır çıtır olacaklar.
Şimdi onları yağa gönderiyorum. Ne kadar tıslamalarına bakın. Tam gereken hepsi bu. Bunu çıkarabiliriz. Gerçekten nachos gibi görünüyor. Sadece baharatlar yeterli değil ama bunu düzelteceğim. Önce yemeği güzel servis etmeniz gerekiyor. Kızarmış parçaları siyah bir tabağa koyuyorum ve baharat yerine peynir alacağım. Böyle daha da lezzetli olacak. Ne kadar güzel görünüyor. Direnmiyorum ve denemek için sabırlı oluyorum. Dekorasyon için de biraz sebze ekleyeceğim. Hepsi bu. Ah, evet, neredeyse unutuyordum. Hala biraz limon suyuna ihtiyacımız var. Tadı güzel olacak. Bak ne kadar mükemmel oldu. Onları tabağa koyalım. Vay canına, büyümeyi ben de istiyorum. Ama patateslerin pek iyi görünmüyor. Yine her şeyi atmak zorunda mıyım? Durun, bir şey buldum. Baharatlı bir şey eklemeliyim. Kusurları gizliyor. Patatesleri kaseye koyacağım ve iyice üzerine serpeceğim. Çok iyi görünüyor. Bu eğlenceliydi. Böyle tabağa koyabilirim. Fena değil. Hepiniz çok şey yaptınız görüyorum. Afiyet olsun Bobby. Çabuk dene. Tamam, bununla başlayacağım. Hey, ne kadar baharat var. Sevmedim. Patatesler çok hoş görünüyor.
Okay.
Vay canına, nachos. Harika. Vay be. Kesinlikle içinde peynirli sos var ama onu sevmiyorum. Ortadaki kazanıyor. Ah, teşekkürler oğlum, torunum. Bunlar gerçek kekler. Doğru Jane. Bunlar bana pasta yapmak için kullanın. Harika. Şimdi başlamak istiyorum. Eminim ki öyle çünkü siz tatlıları çok seviyorsunuz. Bu yüzden büyük anne her türlü tatlıyı mükemmel bir şekilde pişiriyor. Beyaz bisküvi en iyi kremalı kremayla güzel oluyor. Gördüğünüz gibi yemeğim zaten lezzetli görünüyor. Ve işin ana kısmı yapıldı. Ve şimdi süslüyoruz çikolatalarla böyle. Bobby onlara bayılır. Başka ne ekleyeceğim? Aa, buldum. Şu güzel şekerler mükemmel görünüyor. Daha iyi bir şey hiç kimse düşünemez. Skittles şeklinde parlak aksanlar yapacağım. Hepsi bu çok güzel. Bu mucize değil mi? Ev yapımı hamur işleri için fena değil ama benim tatlımla kıyaslanamaz. Fransa'nın en iyi pastanelerinde gördüm bunu. Eminim çok güzel olacak. Tüm bunlar mutfakta yıllarca çalıştığım için. Onu ortadan kesiyorum ve krema ekliyorum. Böyle inanılmaz görünüyor ama bu son değil. İnanın onu sonuna kadar çok güzel yapacağım. Şimdi ikinci parçasını üzerine koyuyorum ve kesiyorum ortadan. Sonra da onu çeviriyorum. Daha neye benziyor? Şimdi renkleri ekleyeceğim ve her şeyi anlayacaksınız. İşte mor, mavi.
Evet, bu gerçek bir gökkuşağı. Gördüğünüz gibi tüm işi boşuna yapmadım. Bana biraz daha zaman verin ve şaşıracaksınız. Emma her zamanki gibi saçma sapan şeyler uydurdun. İtiraf edin, sadece kıskanıyorsunuz çünkü bunu kendiniz düşünemediniz. Bakın ne kadar güzel oluyor. Gerçek bir manzara. Ya haklısınız. Ben baktım ve kendi pastamı unutmuşum. Onu çabucak bitirmeliyim. Berbat görünüyor. Nasıl düzeltsem? Sanırım buldum. Denemeye değer çünkü daha kötüsü zaten olamaz. Anlamıyorum. Neden bu şeyi yukarıdan koydun? Bu bir sır. Yakında her şeyi göreceksiniz. Ee, nasıl oldu? Çok güzel oldu mu? Vay canına, hiç beklenmedik. Umarım Bobby sever şunu. Hadi torunum, her şey hazır. Evet, kendini tatlıyla şımartma zamanı. Vay canına, ne kadar tatlı var. Vay be, gerçek bir gökkuşağı, tadı inanılmaz. Harikayım, aferin sana. Ve bu pastada da çok fazla çikolata var. Ayrıca lezzetli. Büyük anne harika. Kalan son pasta var. Kocaman buzlu buzdağına benziyor. Ama çok fazla krema var ve Emma kazandı. Evet. Son turun zamanı geldi. Ben marshmallowlu kakao istiyorum. Bence bir içki hazırlamak çok kolay. Bu benim işim. Büyük anneden daha güzel hiç kimse bunu yapamaz. Bana süt gerekiyor ve tabii ki kakao tozu. Tam gereken bu. Tadı mümkün olduğunca çikolatalı hale olsun diye fazladan çikolata ekliyorum. Şimdi böyle çırpıyoruz. Bence daha fazla çikolata gerekiyor. Hayır, onu kırıyorum böyle ve oraya ekliyorum. Büyük anne harika görünüyor. Sana söylemiştim, kakao da benim için kimse yok. Onu en sevdiğim bardağa dökeceğim ve her şey hazır. Erken seviniyorsunuz büyük anne. Benim kakaomu hiç tatmamışsınız. Aksi takdirde böyle konuşmazsınız. Bakın nasıl görünüyor ve süt falan yok. Hepsi sadece krema. Böyle çırpmam gerekecek ve güzelce yumuşacık bir şey olacak. Şimdi üstüne koyacağım bunu. Neredeyse unutuyordum. Marshmallow ve üstüne biraz çikolatalı sos. Tamam, itiraf etmeliyim ki etkileyici bir şey. İnanın bana, kakao ben de pişirebilirim. Sanırım eksik bir şey var. Tabii ya, krem şanti. Daha fazlasını eklemeliyiz. Bobby kesinlikle buna bayılacak. Ya Oreo da alırsak? Bence ağzınızda çatar çıtır olması çok güzel olur. Biraz şeker de ekleyelim. Waffle tüpleri de çikolata şurubu ve güzel olsun için pasta süsü. Şimdi kesinlikle hazır. Yemeğini ye Bobby. Fena değil.
Beni mutlu etmeye devam ediyorsunuz. Vay canına, ne kadar tatlı şey var. İçebilirim, yiyebilirim. Çok lezzetli, mükemmel. Ama bunu da büyük annem yaptı. Çok güzel bardağım var. Kusura bakma ama çok da güzel olmadı. Bir şeyler istiyorum. Sanırım bu olur. Vay canına, gerçekten çok iyi. Ama yine de ilki en çok sevdim.